Merhaba. Bugün Emirgan Korusu'ndayız. Lale Festivali'ne geldik. Ama sanki önceki senelere göre biraz daha sakin. Yani lalelerin miktarı da az gibi, değil mi?
Biraz önce güvenlik görevlisine sorduk ne zaman başladı diye. yirmisi gibi başlayacak dedi. Ee, ayın onundan bu yana dedi işte gelenler gidenler oluyor. Adı festival. Ama festival namına hiçbir şey yok dedi kendisi. Ee, yani başladığı söyleniyor. Öyle rivayetler var. Rivayetleri yerinde görelim dedik. Türk ziyaretçiden çok yabancı ziyaretçiler var. Biraz önce otoparkta şöyle baktık. Büyük çoğunluğu Bulgaristan'dan gelme ziyaretçiler. Artık turlar falan da düzenleniyor. Görüntü güzel.
Çok güzel.
Arkada belediyeye ait köşk de var. Selam.
Selam. Daha yeni açacak bunlar.
Kırmızılar daha yeni açıyor.
Kırmızıların evet bir kısmı açmamış. Çok az kısmı açmış hatta. Önceden burada çok daha fazla çiçek olurdu.
Evet.
Pandemi nedeniyle herhalde.
Görsel güzelliği gördük. Peki lalenin tarihi ne? İstanbul Lalesi'nin hikayesi on altıncı yüzyılda Osmanlı'da Osmanlı bahçelerinde başlamıştır. Yabani lalelerin ıslah edilmesiyle ortaya çıkan Lale-i Rumi'yi Osmanlı Lalesi veya İstanbul Lalesi adıyla ilk yetiştiren ve yaygınlaştıran Kanuni Sultan Süleyman'ın Şeyhülislam'ı Ebu Suud Efendi'dir. bin yedi yüz yirmi beş yılı Osmanlı Lale albümünde İstanbul Lalesi kapsamlı bir şekilde anlatılmıştır. Ayrıca bin sekiz yüz on üç yılında da botanik anlamda tanımlanmıştır. Türkiye'de izi kaybolan lalenin doğada var olup olmadığı bilinmemektedir.
Burası Beyaz Köşk. Emirgan'ı en tepeden gören nokta burası. Önünde bir de havuzu var. Görüyorsunuz fışkiyeleriyle beraber. Buradan küçük bir e, şelale gibi bir şeyle su aşağıya doğru akıyor. Burada böyle küçük bir havuzu daha var. Kalp şeklinde bir havuz var. Boğaz görünüyor. Bugün biraz e, hava bulutlu şansımıza. Erken saatte geldik buraya. E, ama erken saatte gelmemize rağmen inanılmaz kalabalık. Artık ne kadar çekim yapabilirsek o kadar çekim yapacağız.
Ben geldim.
Gel.
Ne güzelmiş burası.
Havuz, havuz çok güzel.
Burayı daha önce görmedik sanki ya.
Evet, o kadar geldik ama hiç görmedik. Ben Beyaz Köşk'e de ilk kez çıktım, biliyor musun?
Evet. Evet, önceden Sarı'ya gitmiştik sanki. Orada bir dinlenmiştik.
Evet. Buradan ee, şöyle şu tarafa doğru devam edelim.
Buralar henüz açmamış. Sebebi de ağaçların gölgesinde kaldığı için biraz daha geç açacak. Biliyorsunuz çiçekler her zaman güneş ister. Beyaz Köşk'ün hemen yanındayız. Sağ tarafımızda Meydan İstanbul ve Gölet var. O tarafa doğru geçeceğiz şimdi.
Gel gel, boş buldum burayı, sen de gel. Ama bak buraya Urfa yazmışlar.
Urfa'ya oturalım. <laughs>
Hemen halletmişler burayı da. Hava burada hem sıcak hem serin. Hem gözlük takmak gerekiyor, bazen de gerekmiyor. Ne yapacağımızı şaşırdık. Gölge bir yer bulduk. Şimdi dinleniyoruz.
Nasıl çıktığıyla alakalı hiçbir fikrim yok. Umarım güzel çıkıyoruzdur.
Olsun.
<laughs>
<laughs> Emirgan yazısı şurada.
Ha, oraya da inelim. Bilmiyorum kamera alıyor mu ama.
Yakaladım. <chuckles>
<laughs> Boş videosunu çekebilmek için bir saniyelik boşluğu yakaladım.
Evet ya.
Deniz de o arada fotoğrafını çekti. <laughs> Sonra gördüğünüz gibi insanlar koşuyordu fotoğraf çektirebilmek için.
İşte böyle olmaması için erken saatte geldik, erken kalktık ama gene olmadı, gene olmadı.
Aa, bu yol çok güzel.
Çok güzel. Hepsi de rengarenk. Buraya karışık dikmişler.
Burasını geçen sene hatırlıyorum, tek renkte. İki şerit halinde, iki farklı renkte. Bu sene karışık renk yapmışlar.
Hmm.
Güzel.
Güzel, çok güzel. Şey, e, <chuckles> seni kandırdım.
<laughs>
Tüh ya.
Elimizle beslerdik.
Evet. Sen de fotoğraf çekmeye çalışır mısın? Ben video çekeyim.
Tamam.
Çeker mi?
İstiyor zaten. Bak nasıl istiyor. Hem istiyor yani. Elini böyle yapıyor.
Evet. Çok güzelsiniz. Düşeceksin oradan. Üç taneler. Yeri kazıyor. Gömdü.
Gene unutacak onu orada.
Unutacak <laughs> oradan. Fidan çıkacak. Bir daha alıyor. Bak o da ağaca çıkmış. Yanında da karga var.
Gel bana gel. Gel, gel. Şaşkın gel. Gene yere gömüyor bak, kazıyor.
Nasıl güzel tırmanıyor. <laughs>
<laughs> Löp löp tırmanıyor.
Lalelere dönüş zamanı.
Evet.
Parkuru hallettik. Ben on iki saniyede bitirdim. Deniz bir dakika on üç saniyede bitirdi.
Allah Allah. Kim demiş?
Bakın şu gördüğünüz parkuru. Yalan diyenler yorumları.
Hemen yoruma koşmalı.
Gelin ve damatların uğrak noktası. Bu gördüğünüz kafeste en az iki tane gelin damat olurdu. Bugün yok. Sağdan devam ediyorum.
Mis gibi kontra burası.
Evet. Siz bu videoyu tahminimce yarın izlersiniz. Hoşunuza giderse beğeni atmayı unutmayın. Ve aynı zamanda siz de İstanbul içindeyseniz buraya bir uğrayın. Çok güzel.
Evet, tavsiye ediyoruz.
Aa, göl var önümüzde. Bu göl o büyük göl değil ama altta daha büyüğü vardı. Bunu doğru mu hatırlıyorum?
Ee, var. Burası mıydı? Hayır, burası değil.
Altta daha büyüğü vardı. Bunu bir şey yapalım. Alta da inelim. Bak şu martı çok güzel gözüküyor orada.
Kaplumbağa var.
Tos tos. Karga da geldi. Sincap yok mu?
Martı var. <laughs>
Ma- Kaplumbağaları görüyor musun?
Oraya girme istersen ya.
Niye?
Kızarlar.
Kızsınlar, çıkarız.
Köprüden geç bakalım.
Sincap var mıdır diye bakıyordum.
Şelaleyi bu tarafta göstermiş.
Evet.
O zaman o diğer göl de bu taraftadır. Emirgan'ın büyük gölü ve şelalesi. Burayı yukarıdan da çekebilirdik ama aşağıdan çekmek daha güzel olacak. Bu yüzden aşağıya geldik. Ördekler var, kaplumbağalar var. Kargalar her zamanki gibi bölümün içinde.
Hmm, bunlar da değişik bir şey.
Gül gibi.
Bu teras çok güzel ya.
Manzarası harika.
Bir tuhaf oldum be.
İnsan bir çekiniyor değil. Burada sular vardı, kesmişler.
Evet. Manzara her zamanki gibi. Bura sallanıyor ama.
Evet.
Sallama lan. Ufacık çocuk sallıyor, ben korkuyorum.
Evet, bayağı sallıyor.
E, sallar mısın?
Bak şimdi de serin.
Evet. Değişik bir yer ya. Dalgalanıyor böyle.
Martı. Daha bebek mi bu? Ergen martı mı bu?
Bilmiyorum.
Rengi niye öyle ama?
Kartlaşmış da olabilir.
Ay küçük kalmış. Nasıl kesmişler? Bayağı dev bir çınar falan mıydı?
Oo.
Neydi o acaba?
Bilmiyorum. Ama çok eski bir ağaç belli ki. İçine de lale dikmişler.
Evet.
<laughs>
<laughs> Sarmaşık da var yanında.
Son istasyonumuz, son durağımız Pembe Köşk.
Pembe köşk.
Pembe Köşk'e doğru çıkıyoruz. Yine lalelerle bezeli bir meydan. Burası giriş herhalde, bizim girdiğimiz yer değil mi?
Hmm, galiba.
Lale logosu. Aa, çıkmış mıdır? Çıkıyordur herhalde.
Çimlere basabilirsin.
Evet. Her yer sararmış.
Mangal yapma diyor.
Ha, bak sincap.
Hmm, bak orada oturmuşlar, keyif yapıyorlar.
Çok iyi.
Bal kabağına dönmesin sonra araba.
En güzel de Pembe Köşk biliyor musun?
Sarı da güzeldi ama. Daha süslüydü o.
Beyaz Beyaz Köşk'te mermerlerle bezeliydi.
Dantel gibiydi.
Orası da güzeldi.
Evet.
Pembe çitlerle çevirmişler. Buradan tepeden çok güzel gözüküyor.
Baksana oraya oturdular, kimse izin vermiyorlar ha. Herkes bekliyor etrafında.
İşte biraz da saygılı olmak lazım ya. Esala.
Son istasyon.
Kapalı. Ama manzarası güzel. Evet dostlar. Böylece Emirgan Lale Festivali gezimizi sonlandırdık.
Emirgan Korusu her mevsim çok güzel.
Laleler olsa da olmasa da gerçekten güzel.
Evet, yani sırf şu manzarası için bile gelinebilir.
Yorumlarda siz de düşüncelerinizi yazın dostlar. Instagram'da da takip etmeyi unutmayın.
Evet, Instagram, YouTube, Twitch kanalımıza da bekliyoruz.
Hoşça kalın.
Bay bay.
Videoların devamı için abone olmayı unutmayınız. Bildirimleri açarak yeni videolarımızdan da haberdar olabilirsiniz. Ayrıca ekranda görünen kutucuklardan da diğer videolarımızı izleyebilirsiniz. Teşekkürler.